Selamünaleyküm arkadaşlar. Seçime az bir zaman kaldı ve ülke seçim atmosferine de girmiş durumda. İttifak grupları belirginleşti. Kim hangi ittifak grubunun içerisinde şu an belli olmuş durumda. Tabii kim ne söylüyor, kim ne ile seçmeni sandığa çağırıyor? Önemli olan aslına bakarsanız bu sorunun cevabı. Muhaliflerde genelde şöyle bir tutum görüyorum. Ekonomi çok kötü, açız. O zaman işte Tayyip Erdoğan'a vermeyelim oyu. İşte bizim adaya verin. Tamam, şimdi diyelim ki ekonomi kötü, siz de açsınız. Çağırıyorsunuz işte kendi adayınız için. O zaman şunu sorarız. Sizin adayınız ekonomiyle ilgili nasıl bir vizyon çiziyor? Neyi planlıyor? Ne yapacak da çok kötü olan ekonomiyi düzeltecek ve sizi açlıktan kurtaracak? Yani bunu konuşmamız lazım. Bunu anlatmanız lazım. Eğer bunu anlatmazsanız bu söylem sadece politik bir söylem olarak kalır ve tekrarlandıkça da artık davet gücünü de yitirir. Çünkü insanlar sizinle aynı sıkıntıları yaşıyor olabilirler. Mesela iktisadi anlamda adam sıkıntı yaşıyordur. Ay sonunu getiremiyordur. İşleri çok kötü gidiyordur. Evet, ekonomi kötü diyordur. O zaman sizin davetinize kulak kesilecektir. Ama ne vaat ediyorsunuz o kişiye? Ekonomi kötü, bize oy verin. Tamam, size oy verelim ama ne yapacaksınız? Şimdi bu ne yapacaksınız sorusunun maalesef ki net bir cevabı muhalefet kanadında yok. Yani mevzu tamamen işte kendimizce kötüleri üst üste dizelim. Bu kötüleri istemiyorsanız bize oy verin diyelim. Ama hani sizin iyi olacağınızın işareti nedir? Halihazırda hükümetin bir ekonomi politikası var. Yürüttüğü bir ekonomi programı var. Ve bu programı yürütmekte de kararlı. Bununla ilgili pozitif çıktılar da görülüyor. Ve hükümet diyor ki bizi seçerseniz biz işte yatırım, istihdam, ihracat odaklı ekonomi programımıza devam edeceğiz. Liralaşmanın önünü açmaya devam edeceğiz. Kuru belli bir noktada tutmak için politikalar geliştirmeye devam edeceğiz diyor. Yani onun şu anki krizle ilgili bir çözüm önerisi, ortaya koyduğu bir alternatif var. Yani hükümet kanadına evet bir takım sıkıntılar yaşıyoruz ama adamlar çözmek için de uğraşıyor diyerek oy verebiliriz. Ama muhalefete nasıl oy vereceğiz? Yani ne diyorlar ekonomiyi çözmekle ilgili? Yani nasıl bir çözüm getirecekler? Tabii bunu dinlemek lazım. Buna göre karar vermek lazım. Ben açık konuşayım. Bu noktada muhalefetin özel bir çözüm politikası olduğunu görmedim, fark etmedim. Yani varsa da bunu anlatmakta şu an mahir değiller anladığım kadarıyla. Yani bu noktada başarısızlar. Tabii muhalefetin ekonomi politikaları ile ilgili bir takım işaretler var. Bu işaretler üzerinden onlar hakkında bir değerlendirmede de bulunabiliriz. Ben şahsım adına yani muhalefetin ekonomi politikasını, olası ekonomi politikasını şu şekilde görüyorum. Eğer 14 Mayıs günü millet ne yapacaklarını bilmeden de olsa bunlara oy verse ve iktidara getirse, bunlar iktisadi anlamda, ekonomik anlamda muhtemelen faiz oranını yükselterek dışarıdan işte daha fazla döviz getirmeyi, dövizin fiyatını kısa vadede düşürüp işte piyasada göreceli bir rahatlama yaşatmayı ama bununla birlikte üretimi ve ihracatı ikinci plana atmayı, dış borcu ödemek için faizle borçlanmayı ve bu şekilde öteden beri geldiği haliyle ülkeyi yönetmeyi planlıyorlar. Yani bunların cephesinde, muhalefet cephesinde değişen bir şey yok. Yani üretemiyorsan borç al, borcu yüksek faizle öde. Bu ödemeyi yaparken de milletin ürettiği zenginliği faiz parası olarak borç aldığın insanlara, kurumlara, devletlere aktar. Aslında ekonomi politikaları bundan başka bir şey değil gibi görünüyor. Tabii varsa bir ekonomi politikaları anlatsınlar, biz de bilmediğimizi öğrenelim.
Hal böyle iken muhalefetin özellikle üzerine bastığı ve kendisine oy vermek için davet ederken oldukça fazla kullandığı ekonomi kötü argümanı çok da anlamlı olmuyor benim nazarımda. Bakalım seçime kadar henüz süre var. Belki onlar da kendilerince bir ekonomi politikası vesaire geliştirirler. Göreceğiz, yaşayıp göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.